Cumhurbaşkanımızın ve Türk milletinin geçmiş olsun dileklerini ve başsağlığı dileklerini iletmek üzere bugün buradayız. Dışişleri Bakanımızla birlikte Lübnan Türkiye Dostluk Derneği Başkanımızla parlamentodan birlikte.
اليوم جيت لعندكم لحتى أوصل تعازي ومواساة ولكم عن بيتم الرئيس رجب طيب أردوغان. الحمد لله على السلامة للجميع.
Sizlere yürekten selamlarını iletiyoruz. Cumhurbaşkanımızın Recep Tayyip Erdoğan'ın en kalbi selamlarını iletiyoruz. Tüm Lübnanlılara, çocuğundan gencine, yaşlısına kadar tüm Lübnanlılara.